Evet arkadaşlar, bugün sizlere havuzlu site içerisinde denize 700 metre mesafede 2+1 dubleks dairemizin tanıtımı için buradayız. Dairemizin fiyatı 6 milyon TL'dir. Çok cüzi miktarda da pazarlık payımız bulunmaktadır. Sizler balkonunuza çıkıp rahatlıkla deniz ve havuz manzarasını seyredip yemeğinizi yiyebilirsiniz. Bu kısımdan birazdan da çekildiğinde oturduğunuzda Akbük merkezini görebiliyorsunuz. Evimizin konumu da manzarası da çok güzel. Şöyle bu kısma geldiğimizde de şey belirtmek istiyorum ben sizlere. Yemeğinizi yerken tentenizi rahatlıkla açabilirsiniz. Yaz aylarında güneşimiz daha etkili olduğu için bu kısımlar daha sıcak ve güneş görüyor olacak. Balkonumuz L şeklinde. Bu kısım daha geniş. Bu kısmı ince uzun düşürmüşler. Bu kısma baktığınızda da çeşmemiz burada ama siz isterseniz bir kısmını kapatıp o kısmı depo olarak da tercih edebilirsiniz. İçeriye deniz manzarasının bulunduğu salonumuza doğru geçelim. Salona geçerken de sinekliklerimiz de evimizin tüm camlarında ve kapılarında takılı. Siz şu an geniş açıyla balkonumuzu ve deniz, sağ tarafta da bulunan havuz manzaramızı rahatlıkla görebiliyorsunuz. Yemeğinizi yerken de havuzunuzu görebilirsiniz. Sitemizde iki tane havuz bulunuyor. Bir tanesi bizim balkonumuzun önünde, bir tanesi de bir alt kısımda. Yeteri kadar havuzumuz herkese yeter diyelim, daha doğru olur. Bu kısma baktığınızda yemek masamızı ev sahibimiz buraya koymuş ama çelik kapımız da bu kısımda. İsterseniz ben size öncelikle bu kısmı göstereyim. Direkt çelik kapımızı açtığımızda ince uzun bir koridorumuz var ve bu katımızda 3 tane dairemiz bulunuyor. Karşı tarafımıza bakacağız. Baktığımızda da aracımızı direkt kapınızın önüne bırakıp merdivenlerimizden bir üst kata çıkabiliyorsunuz. Site düzenimiz de çok güzel ve merdivenlerden çıktığımızı düşünerek geliyoruz kapımızın önüne. Sağ tarafımızda bir boşluğumuz var. Siz burayı kapatıp depo olarak, ayakkabı dolabı olarak kullanabilirsiniz. Çünkü diğer komşularımız kapak yapan da olmuş, pimapenle kapatanlar da olmuş. Çok kullanışlı, ayakkabılarınızı içeri kısmı almazsınız.
Kapıdan girer girmez bizi salonumuz ve deniz manzarası, havuz manzarası karşılıyor. Salonumuzda iki kişilik oturumlu koltuğumuz, yemek masamız bulunuyor. Şöyle baktığımızda da yine bu kısımda da merdiven altı boşluğumuz var. O boşluğu açık da tercih edebilirsiniz. Daha farklı da kullanabilirsiniz. Şu an Aralık ayında olduğumuz için ev sahibimiz giderken tüm eşyalarını buraya yığmış. Sizler yerleştirdiğinizde daha kullanışlı bir görüntü olacak. Üst kısma bakıyoruz. Direkt Beko marka klimamız takılı. Üst katlarımızda da yine odalarımızda klimalarımız var. Çelik kapıyı açınca da bir tık arkasına salonla da ayrılmış gibi olan, ayrı değil ama ayrıymış gibi olan kenara da mutfağımız düşürülmüş. Mutfağımızı şöyle siz bir geniş açıyla görün. Küçük ama kullanışlı. Bence dolapları da ideal. Yaz aylarında da rahatlıkla kullanabilirsiniz. Buzdolabımız direkt balkona çıktığımız kapının arka kısmına düşmüş. Üst tarafında dolabı, bulaşık makinesi, lavabosu, küçük bir tezgah ama kullanışlı bir mutfak. Ev sahibimiz bu kısma dolap koymuş. Burada da yine mutfak eşyaları var içerisinde. Siz bunun üstüne de yine kahve makinenizi falan koyup minimal bir kahve köşesi de yapabilirsiniz. Hepsi sizlerin tercihi. Bu kısımdan ince uzun bir balkonumuz var. Şöyle L şeklinde. Burası diğerine göre yine aynı şekilde girişi dar ama bu kısım, yani şöyle göstereyim ben size. Kollarımı açtığımda tam bu şekilde durabildiğiniz bir genişliğe sahip. Burada da yine oturabilirsiniz. Bu kısmımızda da doğa manzarası ve otoparklarımız bulunuyor. Bahçemizin güvenliği de, yani sitemizin desem daha doğru, güvenliği olduğu için çok güvenilir bir site. Çok hoş. Buradan içeriye doğru geçiyoruz. Tekrar salon alanındayız. İsterseniz birlikte salonumuzu geniş açıyla gördükten sonra üst katımıza doğru yukarıya çıkalım. Yukarıya çıkarken demir korkuluklarımız yapılmış. Ayrıyeten merdivenlerde küçük ışık aydınlatmalarımız da yapılı. Buradan yukarıya doğru çıkıyorum. Üst katımıza geldiğimizde iki tane yatak odamız, tuvaletimiz ve banyomuz bulunmakta. Bu alanda da şöyle geniş bir alanımız var. Kare şeklinde. Bu kısma da çamaşır makinesi ve termosifon konulmuş. Bu tarafı kapatabilirsiniz. Bu şekilde kullanabilirsiniz. Evimiz eşyalı olduğu için eşyalar içerisinde, sadece kişisel eşyalarını alacak ev sahibimiz. Banyomuzu ve tuvaletimizi de görüyorsunuz. Bence 2+1'e göre yine de kullanım alanı geniş. Çok minik bir tuvalet ve banyo değil çünkü. Duşakabinimiz de var, dolabımız da var ve çok rahat. Biz isterseniz buradaki odamızı görelim. Biraz önce çelik kapıdan da çıktığımızda gördüğümüz manzarayı görüyor. Buraya ev sahibimiz iki tane tek kişilik yatak koymuş. Bir tane kanepe ve Mitsubishi markada klimamız yine bu odamızda da takılı. Perdeleri de hoş olmuş. Siz bunları değiştirebilirsiniz. Direkt kendi eşyalarınızı alıp evimizde oturabilirsiniz. Evimizin Her boyası aynı renk, hiçbir şekilde farklılık yok. Buradan da yatak odasına doğru geçiş sağlıyoruz. Yatak odasına geldiğimizde buradan da Saplıada'yı ve havuzumuzu, denizimizi rahatlıkla görüyoruz. Uyanır uyanmaz deniz manzarasına uyanıyorsunuz. Çift kişilik yatağımız, üstünde Beko marka klimamız bulunuyor. Bu kısımda da yine giysi alanı olarak belirlemiş ev sahibimiz, çok da hoş olmuş. Gardırobu bu kısma koymuş. Sizler de böyle tercih edebilirsiniz. Manzaramızın güzelliğini görüyorsunuz. Şu kısımdan bakarsak daha güzel olacak ve hiçbir şekilde önünüz buradan kesilmemiş. Saplıada'yı görebiliyorsunuz. Havuzumuzu görüyoruz. Alt taraftaki balkonumuzun üst kısmındayız. Ve bence evimiz güzel. Fiyat olarak da çok uygun. Ben sizlerin kaçırmamasını tavsiye ediyorum. Dediğim gibi evimizin fiyatı 6 milyon TL'dir. Çok cüzi miktarda da pazarlık payımız bulunmaktadır. Tekrar söylüyorum, sitemizde iki tane havuzumuz bulunuyor. Evimiz eşyalı 2+1 dubleks. Eğer beğendiyseniz bizlerle iletişime geçebilirsiniz. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.